Herkese merhabalar. Korona günlüklerine hoş geldiniz. Ben korona olmam ya da işte aşı olmam ya da bu takım sözleri söylemeyin. Oluyor. Şöyle söyleyeyim. 3 doz aşımı oldu. Tarihlerinde, aralarında üçünü de tamamladım. Ve üstünden tamı tamına nereden baksanız her aşımın üçünün toplamında bir sene geçti şu an. Şu an herhalde koronanın 3. senesindeyiz. Ve 3. senesinde korona oldum. Evet, niye bunu yapıyorum derseniz şöyle söyleyeyim. Ben 3 doz aşımı oldum. İlik kanseriyim. Nakil olduktan sonra kronik bir cerrahişte geçirdim. O yüzden bunları kaydediyorum. Ve her gün kaydedeceğim. Bugün tarihine bakalım. Saatine bakalım. Bugün 25 Kasım Perşembe. Saat 9.39. Dediğim gibi bunlar kısa kısa videolar olacak. Bugün çok iyiyim. Hiçbir şeyim yok şu anlık. Tabii ki yasağım devam ediyor. Şöyle bir şey var. Bana 15 günlük çıkma yasağı verdiler. 10. gününde eğer istersem korona testi tekrardan yaptırabileceğimi söylediler. 10. günde korona testimi yaptıracağım. Bakalım ne çıkacak sonuç. Aileme ise 5. günde test yaptırmalarını kararını verdiler. 5. güne testleri temiz çıkarsa dışarı çıkabileceklerini söylediler. Güzel bir şey. Ben aşı olduğum halde 15 gün bekleyeceğim. Evet, korona günlüklerine hoş geldiniz. İyi seyirler. Bugün çok iyiyim. Sadece bir öksürüğüm var. 3 doz aşımı oldum. Dediğim gibi bundan korunmak için gördüğünüz gibi aşı olmak gerekiyormuş demek ki. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.